Öncelikle, sınav performansını değerlendirip, şimdikinden daha iyi bir sıralama yapabileceğine inanıyorsan ya da tekrar hazırlanmak gibi bir düşüncen varsa, şu soruları ve yanıtlarını bir yere not ettikten sonra karar ver. bir. Yeniden hazırlandığında, elde edeceğim sonuç beni gerçekten hedefime ulaştıracak mı? iki. Tekrar hazırlanma stresine karşı psikolojik sağlamlığım yeterli mi? üç. Kurs veya ders desteği almak için ailemin maddi kaynakları yeterli mi? dört. Okul desteği olmadan kendi başıma çalışma ve zamanı planlama konusunda kendime güveniyor muyum? beş. Telefon, sosyal medya ve arkadaşlarımla ilişkimi çalışmama olumsuz etkilemeyecek şekilde planlayabilir miyim? Bu soruları cevapladıktan sonra tercih yapmak istiyorsan videoyu izlemeye devam et. Adaylar, tercihlerini otuz Temmuz on bir Ağustos tarihleri arasında Ö S Y M aday işlemleri A I S nokta O S Y M nokta gov nokta T R internet sayfasından kendi şifreleri ile girerek yapacaklardır. Tercih süreci boyunca okulundaki rehber öğretmenlerden, rehber öğretmen yoksa Milli Eğitim Müdürlüğü'nün tercih danışma birimlerinde görevlendirilen rehber öğretmenlerden veya Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nden tercih danışmanlığı alabilirsiniz. Adaylar, Tablo üçteki ön lisans, Tablo dörtteki lisans programlarına, T Y T ve veya sayısal, sözel, eşit ağırlık ve dil yerleştirme puanları, yükseköğretim programları ile ilgili tercihleri, yükseköğretim programlarının kontenjanları ve koşulları göz önünde tutularak yerleştirileceklerdir. Yükseköğretim programına, programa tercih listesinde yer vermiş olan adaylar arasından, yerleştirme puanlarına göre yapılacak yerleştirme işleminde, ilgili yerleştirme puanı yüksek olan adaya öncelik verilecektir. Yerleştirme sistemi, birinci tercihinizden başlayarak, puanınızın yeterli olduğu ilk bölüme yerleştirmeyi yapar, aşağıdaki tercihlerinizi sorgulamaz. Tercih yapabilmeniz için, sağ alttaki yerleştirme puanı ve başarı sırası tablosunda, puan türüne ait Y T Y T, Y sayısal, Y sözel ve Y dil puanlarının olması gereklidir. Puan ve başarı sırası yer almayan puan türleriyle ilgili tercih yapmamalısınız. Sol sütundaki puan türlerinden, yüz seksen ve yukarı puan alamayan adayların yerleştirme puanları hesaplanmaz. Yine aynı şekilde, T Y T'den yüz elli puandan aşağıda puan alan adaylar, açık öğretim dahil, hiçbir bölüm tercihi yapamazlar. T Y T puanı hesaplanan adaylar, Tablo üçte yer alan ön lisans programlarını, A Y T ve veya Y D T'de, ilgili puan türünde puanı hesaplanan adaylar, Tablo dörtteki yükseköğretim programlarını, tercihleri arasında gösterebileceklerdir.
Öğrenim görmek istediğiniz yükseköğretim programlarının tercih listenizdeki sırasını belirlerken çok dikkatli davranmanız ve bu programlar hakkında bilgi sahibi olmanız gerekmektedir. Her şeyden önce hangi tablolardan tercih yapacaksanız bu tabloları dikkatle incelemelisiniz. Bu tablolarda her programın adaylarda aradığı koşullar da belirtilmiştir. Okul türü, alan, yaş, sağlık, cinsiyet ve benzeri bütün koşullarını tam olarak karşılayamadığınız programları tercih etmeyiniz. iki bin yirmi beş Y K S sonucu ile adaylar tarafından yapılan tercihlerde ek yerleştirme dahil bir yüksek öğretim programına Ö S Y M tarafından yerleşen veya özel yetenek sınavıyla bir yüksek öğretim programına kayıt olan adayların iki bin yirmi altı Y K S'ye girdikleri takdirde orta öğretim başarı puanlarının çarpılacağı katsayı yarıya düşürülecektir. Adayların tercih listelerini yaparken yaptığı en önemli hatalardan biri, puanı ve başarı sırası yettiği, puan boşa gidecek kaygısıyla istemediği ve hiç düşünmediği bir bölümü yazmasıdır. Böyle bir tercih yaparak, istemediğiniz bir bölümde yıllarca mutsuz olabilirsiniz. Tercihlerinizi, başarı sıranızı da dikkate alarak, istediğiniz, okuduğunuzda mutlu olabileceğiniz bölümlerden oluşturmalısınız. iki bin yirmi beş Y K S Yükseköğretim Programları ve Kontenjanları Kılavuzu'nda belirtilen son tarih ve saate kadar, üniversite tercih listesinde sıralama, bölüm veya üniversite değişiklikleri yapılabilir. Tercih yapmanızda size yardımcı olacak bazı bilgi kaynaklarını sizlerle paylaşıyoruz. YÖK tarafından hazırlanan bir web sitesidir. Sitenin içeriğinde üniversite programları, mezun başarı bilgileri, tercih sihirbazı, meslek atlası, net sihirbazı modülleri bulunmaktadır. Bu web sitesi, meslekler, üniversiteler ve bölümler hakkında YÖK'ün güncel verilerine ulaşabileceğiniz bir sitedir. Üniveri, ülkemizdeki üniversitelerin bölüm bazında iş bulma sürelerini, ilk bir yıl içindeki istihdam ve kamuda işe girme oranlarını, ortalama ücretlerini, istihdamın sektörel dağılımını ve nitelik uyuşmazlığını ortaya koyan ulusal bir araştırmadır. Türkiye İş Kurumu tarafından hazırlanan, A'dan Z'ye birçok mesleği tanıyabileceğiniz, mesleki gereklilikler ve çalışma koşulları hakkında bilgi sahibi olabileceğiniz bir web sitesidir. Mesleki Yeterlilik Kurumu tarafından hazırlanan, mesleklerin gerektirdiği bilgi, beceri ve yeterlilikleri inceleyebileceğiniz bir web sitesidir.
Girişimci ve Yenilikçi Üniversite Endeksi, üniversitelerin yenilikçilik ve girişimcilik faaliyetlerinin harekete geçirilmesi ve bu alandaki performanslarının ölçülmesi amacıyla TÜBİTAK tarafından hazırlanmıştır. YÖK tarafından oluşturulan, Türkiye'deki üniversitelerin ve yükseköğretim kurumlarının verilerinin toplandığı ve yönetildiği bir merkezi bilgi sistemidir. Kredi ve Yurtlar Genel Müdürlüğü, Türkiye'de yükseköğrenim gören öğrencilere barınma, burs ve kredi desteği sağlayan devlet kurumudur.